Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç ana malzemeden oluşan harika bir atıştırmalık tarifi vermek istiyorum. Süt reçelli Coco Star tarifi. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle derin bir kasenin içerisine dört su bardağı hindistan cevizi koyalım. Ben evde kendim yapmış olduğum hindistan cevizi tozunu kullandım. Evde hindistan cevizi nasıl yapılır adlı videomun linkini yukarıya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Hindistan cevizini kaseye aldıktan sonra üzerine üç yüz elli gram süt reçeli ekleyelim. Süt reçeli video kanalımda mevcut. Yukarıya linkini bırakıyorum. Dilerseniz oradan izleyebilirsiniz. Ve şimdi ise bir kaşık yardımı ile her iki malzemeyi bütünleştirelim. Bu şekilde karıştıralım öncelikle. Kalan süt reçelini de ekleyelim. Ekledikten sonra tekrar bir iki dakika kaşık ile karıştıralım. Karıştırdıktan sonra elimizle malzeme bütünleşene kadar yoğuralım. Rahat şekil alana kadar bu şekilde yoğuralım. İstediğim kıvama geldi. Şimdi ise Hindistan cevizli karışımımı toparlayacağım. Toparladıktan sonra elimi çok hafif bir şekilde suyla ıslattım. Bu şekilde uçlarını hafifçe bastırarak uzun dikdörtgen bir şekil verdim. Ben bir kısmını yuvarlak yaptım. Bir kısmını ise dikdörtgen şeklinde yaptım. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. dört su bardağı Hindistan cevizinden otuz beş tane Coco Star çıktı. Ve hepsi aynı gün içerisinde bitti. İddia ediyorum siz de bu tarifi denedikten sonra haftada iki defa yapacaksınız. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Coco Star'lara şeklini verdikten sonra yirmi dakika buzdolabında dinlendirelim. Coco Star'lar buzdolabında dinlenirken biz de çikolatamızı hazırlayalım üzerini kaplamak için. yüz altmış gram çikolata kullandım. altmış gramı bitter, yüz gramı ise sütlü çikolataydı. Siz dilerseniz hepsini sütlü de kullanabilirsiniz veya bitter de. Bu şekilde benmari usulü eritelim.
Çikolata tamamen eridikten sonra iki dakika ilk sıcaklığı çıkma, ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Yani çikolatanın sıcak olmaması gerekiyor. iki dakika dinlendirdikten sonra hazırlamış olduğumuz Coco Star'ları çikolataya bulayalım. Bir çatal yardımı ile yaparsanız alta doğru fazla olan çikolatası akmış olur. Ve bu şekilde yağlı kağıdın üzerine yerleştirelim. Kesinlikle yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye ederim. Donduktan sonra çok rahat bir şekilde üzerinden çıkıyor. Bütün Coco Star'ları çikolataya buladıktan sonra bir saat buzdolabında dinlendirelim. Bir saatin sonunda Coco Star'larımız artık servise hazır. Kahvenin yanında veya çayın yanında atıştırabileceğiniz harika bir lezzet. Eğer Coco Star'larınızın tamamen pürüzsüz olmasını istiyorsanız, yani yanlardaki fazla çikolataları almak istiyorsanız, o görüntü hoşunuza gitmiyorsa bir bıçak yardımı ile yanlardaki fazla çikolataları alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.